Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir yeni videoda karşınızdayız. Yılbaşında bayağı bir video attım evde kaldığım için. Evet, bugün de size TikTok takipçi hilesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi yapmanız gerekenler: bir, Auto Clicker uygulamasını indirin arkadaşlar. Auto Clicker uygulamasına tıklayın. Buradan etkinleştir. Tek hedef modunu etkinleştireceksiniz. Ayarlara girip şurayı silip bir yazın. Milliseconds var ya, onu seconds yapın. Tamam mı arkadaşlar? Kaydettiğin süresi çalıştır. Şimdi arkadaşlar size TikTok takipçi hilesini göstereceğim. TikTok'a girdik arkadaşlar. Mesela mesela benim kaç takipçim var? Mesela burada yedi takipçim var değil mi? Şuraya yazıyoruz. Ceren. Hatta he, Ceren Yıldız. Mesela Ceren Yıldız, tamam mı arkadaşlar? Tıklıyorsunuz Ceren Yıldız'a. yedi takipçim vardı benim. Tam isabet ettireceksiniz arkadaşlar. Bir saniyede bir bunu bunu yapacak arkadaşlar. İyi bakın. Günde böyle beş yüz altı yüz takipçi kasabilirsiniz. Yani yeni TikToker'ların bile çoğunun yaptığı şey bu. Hani hesabın takipçisi çoğalsın diye yaptığı çoğu şey bu bak. Bekleyelim bir otuz saniye bekleyelim mesela. Evet arkadaşlar, bu uygulama Auto Clicker. Sakın indirmeyi unutmayın. Bu uygulamayı indirin ki daha çabuk, daha kolay olsun yapmanız. Bekliyoruz otuz saniye. Tamamdır. Şuradan durduruyoruz. Bakın. Geldik. Sayfayı bir kere yenileyin. Bekleyin. Tekrar yenileyin sayfayı. Bak şimdi gelecek zaten birazdan. Mesela bunda olmadı diyelim. Cellat otuz altıya geçelim. Cellat'ta da yapalım. Cellat otuz altı. Cellat otuz altıya açtık mı arkadaşlar? Tıkladık mesela. Başladı. Sürekli böyle yapacaksınız arkadaşlar. Sürekli auto clicker ve takipçisi dört milyonun üzerinde, beş milyonun üzerinde kişilere bunu yapacaksınız arkadaşlar. Mesela otuz saniye bekleyelim. yedi takipçim vardı benim zaten. Şimdi otuz saniye bekleyelim. Mesela şu an üç, üç dakika oldu. otuz saniye bekleyelim. üç dakika otuz saniye olunca bakalım takipçi gelmiş mi gelmemiş mi diye.
Bu arada Cellat'ın ailelerini de yorumda görebilirsek ve Ceren Yıldız'ın ailelerini belirtirlerse yorumda sevinirim. Kanalım, kanalıma abone olup yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bakın geldi mesela bir tane takipçi. Tamam dedik. Geri çıktık. Bir daha geri çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki takipçi geldi. yedi idi. Mesela şimdi çıktım. Uygulamayı kapattım. Tekrar TikTok uygulamasını açacağım. Açtım uygulamayı. yedi takipçim vardı. dokuz oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her gün böyle yaparak yani takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Fazlasıyla günde üç yüz dört yüz belki verirsiniz arkadaşlar. Evet. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.